And I can't wait so we can break apart the.
Merhaba, evet bugün sizlerle King Lou'yu alacağız. Yani Kral Lou'yu alacağız. Ee, hemen alalım isterseniz. Evet. Aldım. Gerçekten güzel bir kostüm bence. Kötü Colette kadar. Belki de kötü Colette'den daha güzeldir. Ama atış efektleri yok herhalde, atış efekti. Neyse hemen deneyelim, alalım şunu. Ee, mağara arası varmış. Mağara arası kötü oldu. Evet, hemen like atmadıysanız hemen like atın videoya. Evet. Başlıyor maç. <clears throat> Hemen şunu alalım şuradan. İnşallah biri dalmadan. Burada atış efekti varmış. Ben yanlış biliyormuşum. Bakın varmış, evet. Ee, altın yumurta atıyor herhalde. O bana gelmezse çok güzel olacak. Ben buradan tüy yiyorum hemen şu kenardan. Ya gelme işte ya. Gelme. Sinir oluyorum şöyle adamlar ya. Edgar'a karşı da hiçbir şey yapamıyor şu lanet karakter. Bir de bir seviyede bıraktım. Keşke yükseltseydim ya. Neyse boşver. Böyle de oynanıyor mu oynanıyor. Ona bakacağız. Bana atış şeyi çok kötü geldi karakterin. Çok ince bir yere at ateş ediyor. Onu hiç sevmedim ben. Hadi. Hele şükür aldı kutuyu. Ee, kutu var mı başka? Ona bakalım bir. Ah. Burada Brock var herhalde. Bir kontrol etmek istiyorum ben şurayı. Evet var. Brock var herhalde. İnşallah zıplaması falan yoktur. Yok. Atlamadı. Neyse çok güzel oldu benim için. Ee, ne yapabiliriz başka burada? Şurada biri var mı? Yok. Güzel. Burada bir fight var. Kavga var burada. Atamadı. Güzel oldu benim için. De ölmüyor ki kimse. Ne yapacağız? yedi kişi kaldı şükür. beş kalsa mükemmel olacak ama buradaki Brock kesin çıkmadı yine. Evet. Nasıl da bildim. Mükemmel. Evet. İçeride de girmek istemiyorum. Ya ama bu da yapılmaz ki ya. Bu da yapılmaz ki.
Yani neyse, en iyisi şöyle bir şey yapalım. Dostluk maçında bakalım. Ee, dostluk maçına bakalım efektlerine. Yenilme efektine, kazanma efektine. Sinir ediyor şu adamlar beni ya. Botlara karşı oynuyoruz artık. Max seviyesi bile vurmuyor ya doğru düzgün. beş yüz altmış vuruyor. Neyse. Hatta aksesuar da bence güzel değil, baksanıza. Kalkan yapıyor güzel ama e, bir saniye ve hareket etmiyor karakter. O yüzden sevmedim onu. Ölmeyeceklerse e, ölsünler, bir ilk üçe girelim. Kazanma efektine bakalım. Bunu şuradan silelim hemen. Oo. Abi şunlar da bir ölürse botlar bile ölmüyor ya. Aga. Ee, inşallah oldu. Bir bunlar birbirini öldürsün bir. Heh. Evet, kazanma efekti buymuş. Güzel, beğendim kazanma efektini. Herhalde şununla aynı, aynı. Bir de ölelim bir hemen yeni, yenilelim. Yenilme efektine bakalım bir de. Ya şu bulu öleceğiz ya da gaz gelsin. Tamam, öldür beni. <laughs> Aksesuar bastım. Hadi. Öldürmezsen ben seni öldüreceğim. Hadi işte. Hele şükür öldürdü. Ee, yenilme efekti de buymuş. Tacını eline alıyor falan. Gözleri dönüyor, yuvarlanıyor gözleri. Yere yıkılıyor. Yani güzel bence kostüm. İyi olmuş. Like at, like atmadıysanız like atın. Abone değilseniz abone olun ve bildirimleri açın. Ee, neyse video bu kadar olsun. Çok uzun olmadı ama neyse, videoyu beğendiyseniz like atın hemen. Abone de değilseniz abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.